Efendim merhaba. Bugün yine kapsamlı bir analiz için karşınızdayım. Hanımefendi 31 yaşında, aktif el saat, birçok konuyu merak ediyor. Analize geçelim. Evet, ilk baktığımızda çokça şans işareti, üçgenler var elinde. Hepsine sırasıyla geleceğiz. Şöyle başlayalım. İlk başta akıl ve hayal çizgisinin başlangıcının biraz problemli olduğunu görüyoruz erken yaşlarda. Yani bu ne olabilir? Sağlık problemleri olabilir ki burada baktığımızda Merkür çizgisinin de güçlenmesi, burası hayatın başlangıç kısımları oluyor Merkür çizgisi için. Bu kısmın güçlenmesi elde, bu herkeste böyle değildir. Demek ki erken yaşlarda güçlenmeye ihtiyacı olmuş. Vücudun bazı savaşlar vermesi ve güçlenmesi gerekiyor ki bunlar da o dönemlerde güçlenmiş Merkür çizgileri ve bu bir şekilde böyle geçmiş bu dönemler. Tabii ki başka problemler de olmuş olabilir, ailevi problemler olmuş olabilir. Yani birçok olay olmuş olabilir. Hayat standartlarını istediği hale getirememe baskılar olabilir. Yaklaşık 20-21 yaşlarına kadar ailevi sorunlar, birçok problem olmuş olabilir. Hayatın başlangıcında da böyle büyük bir adacık olması zaten erken yaşlarda pek fazla sorumluluk almak istemeyen kişilerde genelde böyle oluyor ve erken evlilikler de başarısızlıkla sonuçlanabilirdi. Şu an uzun süreli bir ilişkisi var ve nişanlı ve yaşı 31 olması gerektiği zamanlar aslında şu an uygun kendisi için. Erken dönemler uygun olmayabilirdi. Yani bir 22, 20, 18, 19 o dönemler çok erken olabilirdi kendisi için. Bir 25'e kadar beklemesi gerekiyordu. 25'ten sonra biraz daha sorumluluk alabileceği dönemler zaten başlıyor burada da. Hayat çizgisinde de düzelmeler var o dönemden itibaren. Şimdi biz her zaman baktığımızda elde akıl çizgisine bakıyoruz ne kadar güçlü diye. Çok güçlü bir akıl çizgisi var. Düz pratik yönde ilerleyen bir çizgi. Kararlı birisi ve çalışkan, analitik bir zekaya sahip. Parmak uçlarına baktığımızda çok dolgun ve güçlü parmak uçları var. Bu iyi bir mental güce işaret. Görüyorsunuz gayet belirgin. 3 falanca baktığımızda birinci falanjlar daha baskın gibi görülüyor. Bu iyi bir özellik. Ve akıl çizgisini destekliyor. Akıl çizgisini ayrıca şimdi şunlar şöyle gelen çizgiler şurada. Bu bir şekilde güneş çizgisine de evrilebilirdi. Bu olması gereken beklentilere girilen durumlardır 35 yaşlarına kadar. Bazı girişimlerdir. Olumlu da sonuçlanabilir veyahut da istediğiniz gibi de gitmeyebilir. Çok da kötü değil. Aynı zamanda elde şöyle dışarıdan gelen çizgiler burada dahil, şöyle güneş çizgisi ve kader çizgimiz de buradan geliyor. Bunlar şans çizgileridir. Her zaman yeni tanıştığınız kişiler veyahut da başka etkilerin, bazı olayların değişmesi size her zaman katkı sağlar. Ve bu yönde bunlar yine güzel okunabilecek çizgiler. Güneş çizgisinin böyle dışarıdan gelmesi, dış Mars'tan gelmesi çevresince de çok sakin, ağırbaşlı, aynı zamanda soğukkanlı hareket edebilen birisi olarak da tanınıyordur.
Ve akıl çizgisinin şu şekilde yine bağlanması, şöyle şu şeklini alması, bir yandan da bu akıl çizgisine bağlanıyor. Bunu da nereden anlıyoruz? Hemen sola bakıyoruz. Öyle benzer bir durum var mı? Bir çatallanma. Şu çizgi var, şurada kader çizgisi geliyor. Şuradan ayrılan bir dal var. Akıl çizgisinden buraya karışıyor. Aslında ikisi bir ilerliyor. Bir çatallanma yapısal olarak var. Şurada da var gibi görülüyor yukarı doğru giden ama buradaki gelen bir stres çizgisi aslında. Şöyle giden akıl çizgisi. Bir derin çatal durumu var. Burada da bu çizgi aynı zamanda bir derin çatallı durum olarak okunuyor. Ama ani böyle düşen ay tepesine eğer akıl çizgisi olarak ele alırsak bir parçasını, ki o öyle de görev yapıyor. Çabuk depresyonik durumların da olabileceğini söyleyebiliriz mental olarak ama yine de güçlü bir akıl çizgisi var. Bunlarla da baş edebilir. Yine şöyle bir vaziyet alması burada sonlarına doğru çizginin, yani kapanarak gitmesi, şöyle ana çizgiyi kapatması, yine bir uyku problemleri, buna benzer veya çok uyuma veyahut da hiç uyuyamama gibi problemler de yaşatıyor olabilir kendisine. Akıl çizgisi olarak güçlü bir çizgi, yani uzun böyle bir akıl çizgisi genelde iş hayatında, ticarette, parayla ilgili konularda iyilerdir. Pek hata yapmazlar. O tür şeylerde, ticarette, iş hayatlarında başarılılardır ki Merkür parmağı çok güçlü. Görüyorsunuz güçlü bir Merkür parmağı var ve işaret parmağı daha uzun. Jüpiterli, hem liderlik yeteneğine sahip hem de dominant bir karakter. Kolay pes etmeyen, girişimlerinden sonuç alan bir yapıya işaret. Baş parmağımız da çok güçlü. Yani el şekli olarak çok güçlü, iş hayatı için olması gereken her şey var. Akıl çizgisi de mevcut ki kader çizgileri de var. Oraya da geleceğiz şimdi. Şu ana kadar anlattığımız durum zaten başlı başına şanslı koşullar. Tabii ki erken dönemlerde bazı durumlar yaşamış olabilir ama şanslı bir el şu ana kadar baktığımız durumlarda, yani yapısal olarak, elin şekli olarak ve bazı çizgilere baktığımızda. Diğer noktalara geldiğimizde burada kader çizgisine baktığımızda çift bir durum var burada zaten. Şöyle görüyorsunuz. Çizgilerden biri şöyle geliyor. Şöyle devam ediyor. Diğer kader çizgimiz şöyle geliyor. Üst üste biniyor. Tabii üst üste binmesini istemediğimiz bir durum. Sonrasında şöyle devam ediyor. Şurada bir işaret var, görüyorsunuz. Adacık gibi görülen, aslında tam adacık da değil ve bir kaplumbağa işareti bu. Esas kaynaklarda görülen, benim her zaman bahsettiğim, her zaman değil de ara sıra bahsettiğim çizgi. Kaplumbağa işareti eğer kader çizgisine teması varsa tam anlamıyla bu böyledir aslında. Tam anlamıyla böyle okunmalı. Bu da yine çok iyi bir işarettir. Bu iyi bir yaşam, yaşam standartlarının iyi olacağı, iyi bir emeklilik, hayatının yani standartların üstünde bir yaşam olma anlamında okunabilir. Çok güzel bir işarettir. Bu hem Çinli hem Hintli kaynaklarda da ortak görüştür bu kaplumbağa işareti. Yani bu şekilde olması, kader çizgisine teması, hayat çizgisine birleştiği noktada.
Şöyle zaten. Biraz adacık gibi de okunabilir. Yaklaştırayım size şöyle. Ya adacıktan çok yaprak sembolüne de benziyor. Öyle de okunsa zaten kötü bir anlamı yok. Ya bu da spiritüel anlamda bir anlamı var. Yaprak işaretine de benziyor. Eğer hadi adacık olarak okuyacak olursak ben her zaman silik çizgilere göre böyle çizgiler daha iyidir. Eğer kopukluk olsaydı, o dönemde hiçbir şey olmasaydı daha ciddi olarak okurum genelde. Ve şimdi şunun ortasından da Merkür çizgilerinin geçmesi şöyle. Merkür çizgileri. Bu da yaklaşık 45 yaşları, 43-45'lerde, 50'lerde o da olabilir. Yani 45-50 arası. Bazı durumlar olabilir. Mesela erken menopoz dönemi olabilir, orta yaş krizleri olabilir. Bu erken dönemde yaşadığı eğer bir sağlık problemi varsa bunun tekrar baş göstermesi gibi de okunabilir. Bu Merkür çizgilerinin bir daha belirmesi burada. Yani o yönde de okumak istersek eğer adacık olarak, birçok kişi bunu adacık olarak da yorumlayabilir. Benim görüşüm daha farklı burada. Bir ada olarak da yorumlamak istedim. Yani çok da kötü değil aslında. Bu şekilde de yorumlamakta fayda var. Tabii burada hayat çizgisinin incelmesi var. Benim o yüzden bu yorumu yaptım. Bu dönemden sonra bir incelme var çizgide. O yüzden böyle bir yorum yapma gereği duydum. Ama ben yine iyi yönden bakmak istiyorum. Bu kendi kişisel görüşüme göre bunun adacık olma ihtimali %10'dur yani. Sadece benim bu yönde düşünmeme sebebiyet veren buradan geçen Merkür çizgisi bir anda. Belki bir durum olabilir ama yine %80, %90 görüşüm bu kaplumbağa işareti. Ama yine bu 45'lerde bir erken menopoz dönemi, bir orta yaş krizi gibi bir durumlar olabilir. Bu yönde de bir uyarıcı olabilir. Genelde en tehlikeli bulduğum durumlar benim hayat çizgisindeki kopmalar. Çizgi böyle devam ederken bir anda kaybolması, tekrar başlaması. Bu dönemler biraz daha tehlikeli olabilir. Bu adacık gibi yorumlanan durumlara göre. Tabii ki bu Merkür sağlık çizgisi olarak okuduk ya bunu. Aynı zamanda bu Merkür çizgisi, Merkür çizgileri aynı zamanda bir yükseliş anlamında da okunabilir. Bu dönemlerde 45'lerde yine bir yükseliş de olabilir. Yani olumsuz şeylerin yanında olumlu ticari gelişmeler de olabilir. O yönden de bir gelişme yaşanabilir. İkinci bir Merkür çizgimiz de var burada. Onun dışında şöyle. O da şöyle başlıyor. Görüyorsunuz. Bir şekilde devam ediyor. Şimdi böyle çok fazla kesik çizgi olduğundan, kesik çizgilerin de durumları farklı olabiliyor bazen. Çok kötü bir kesik çizgi değil bu. Yani devam eden, ara sıra overlaplar yapan durumlar var. Her overlapta bir yaş döneminde bir değişim, iş hayatıyla ilgili bir değişim olabilir. Sağlıkla ilgili olaylar olabilir. Değişimler olmuş olabilir bu dönemlerde. Bu yaklaşık 40 yaşlarına kadar devam ediyor. Ondan sonra daha stabil. Artık kendi vücudunu kendi kendine iyileştirebilen, mental olarak da bu konuda artık kendisini geliştirmiş oluyor ve daha stabil oluyor ilerleyen yaşlarda. Genelde böyledir. Ama 40 yaşa kadar çok fazla bocalama vardır.
Sonra bir denge var. Bu elde de böyle. Bu yönde iyi. Yani bu daha önceki şeyler fazla da tekrarlamayacak gibi görülüyor ilerleyen dönemlerde. Çift olması zaten iletişim açısından gelişme, yine ticari açıdan gelişme, spiritüel alanda da gelişmeler sağlayabilir. Bu yönde de bazı şeyleri, yeni şeyleri keşfetme anlamında kendini daha çok artık tanıdığı anlamına da geliyor. Ve bunu da hayatına bir şekilde yansıtıyor. Ve bu çizgilerin çift olması yine varlıklı biriyle evlenme anlamına da gelebilir. Yani senin gücüne güç katan birinin de hayatına girmesi anlamına gelebilir. Evet, burada üçgenler var çok fazla. Yani elimizdeki üçgen işaretleri genelde çok iyidir. Şöyle dev üçgen. Birinci üçgenimiz şu. İkinci şöyle bir durum var zaten burada. Ama en çok bahsettiğimiz genelde Rahu bölgesinde kader çizgisi, akıl ve Merkür çizgileri oluşan üçgenler. Bunlar gerçek bir şans üçgeni olarak bütün kaynaklarda böyledir. Yani bütün dünya neredeyse bunu kabul etmiş durumda. Ve bu da böyle. Diğer bir nokta burada. Çok fazla bilek çizgisi var elinde. Gerçekten nadiren denk geliyorum ben. 5. çizgiye kadar var. Çok fazla. Ve benim tecrübelerimde de kaynaklarda da bu şekilde böyle. Bilek çizgileri eğer çoksa bunlar gerçekten çok şanslı kişiler ve her zaman koruma ve güvence altındalardır. Bu güvenceyi korumaya ya kendileri sağlar ya başkaları tarafından da sağlanır bir şekilde. Ve burada üçgen de var olması gerektiği gibi. Yani şu işaretler müthiş elinde. Tabii çokça çizgi olması, çokça şansın ve paranın gelmesi ve bu paraların belki büyük bir kısmının popülaritesi için veyahut da kariyerin korunması için harcaması anlamına da geliyor. Popülariteye çok fazla önem verecek ve lüks düşkünlüğü olabilir. Bu tür konularda da para kayıpları olabilir. Yani para kaybı olursa böyle olur sadece. Onun dışında yani bir hata olmaz gibi görülüyor. Üçgen zaten burada ve şöyle gelen bir çizgi var. Şu çizgi genelde ya seyahat, göç olabilir veyahut da spiritüel alanda gelişme anlamına gelebilir. Çünkü buradaki üçgen de zaten bu anlamda gelişme aynı zamanda şans para üçgenidir. Bu beklenmedik paraların gelmesi, piyango gibi yani sürprizlerle dolu bir üçgen bu. Her şey olabilir hayatta. Ve buradaki çizgi de gerçekçi rüyalar görmek ve bu önündeki yıllarda daha da artacak. Çizgilerin çift olduğu dönemden itibaren Merkür çizgilerinin yaklaşık diyebilirim ki 35, 36, yani bir 3-4 sene sonra bunlar daha da artacak. Bu yetenekler daha da çok keşfedilecek. Gerçekçi rüyalar görme gibi bazı metafizik yetenekler, maneviyatın aşırı artması, spiritüel kabiliyetler, eğilimler daha da artacaktır yine. Meditasyon tarzı şeyler, o tür konularda da ilgi duymaya başlayacaktır. Ve bu yönde bu böyle okunuyor. Şimdi bunu kalp çizgisine de bakmamız gerek. Kalp çizgisinde bir değişim var mı, bir gelişim var mı? Şimdi kalp çizgisine baktığımızda sol elde, pasif elde Vişnu çatallarının olması şöyle. Genelde böyle çatalları okumamızda çok fazla çevreye işaret.
Yine duygusal açıdan, manevi açıdan gelişmelere işaret ve çokça çevresinin olduğu network, geniş network, yardımsever, iyi empati yeteneği ve merhametli bir yapıya işaret. Ama bu sağ elde biraz daha zayıf. Yani bu gelişmeye açık, daha da geliştirilmesi gerek. Eğer bu da daha da gelişirse, bu çizgiler güçlenirse, yani kötü değil yine ama sol elde böyle olduğu zaman sağ elde niye olmasın diyoruz hemen. Sağ elde de gelişmeye açık. Çünkü elindeki bütün yapı bunu göre gösteriyor, bu gelişimleri. Bu belki şu anda hızlı bir şekilde gelişmeye devam edecek bir 3-4 sene içerisinde. Bu çizgiler de biraz daha derinleşebilir buradakiler. Hatta yeni çizgiler de belirebilir. O yönde kişisel gelişime daha da açık aslında kendisi. Ama bu kapasitede mevcut, bunu kolaylıkla yapacaktır. Aslında isteği de o yönde. Yapısal karması da öyle denilebilir. Çünkü bazen bu üçgen, buradaki üçgen ruhunun getirdiği bazı özellikler olabiliyor. Ketu bölgesi Hintlerin inanışına göre bazen ruhunun önceki yaşamından sana getirdiği olumlu veyahut da olumsuz olayları yansıması gibi de okuyorlar. Tabii sizin inanışınıza göre değişebilir. Bu böyle bir anlamı da var. Bu tabii herkesin inanışına göre değişir. Ama böyle yorumlayanlar da çok fazla var dünyada. Şöyle de okunabilir. Belki işte atalarınızın yaptığı iyi şeyler veyahut da kötü şeylerin size taşınması, bu da Ketu bölgesinde olabilir. Böyle de yorumlanabilir. Burada üçgen olması bu iyi şeylere işaret. Yani iyi olumlu olayların size geçmesi ve şanslı koşulların daha aktif olması anlamında okunabilir. Şimdi kader çizgisinin şöyle üst üste binmesinden bahsetmiştik ya burada. Normalde yani kader çizginin üst üste binmesini istemeyiz. Mesela bu böyle ya burada. Bu popülarite için para harcama çok fazla olabilir. Yani gereksiz para harcama, para kayıpları buradan olabilir. Ve bu böyle okunabilir. Bazen de bu farklı para kayıpları da olabilir. Ticari kayıplar olabilir. Ama yine kötü bir işaret. Daha olumsuzu bunun ne olabilirdi? Oradaki o dönemdeki bazı işaretler, çarpılar mesela veyahut da kareler. Ondan sonra çizginin devam etmesi olsaydı daha şiddetli olaylar olabilirdi ama çizginin sadece üst üste binmesi en iyi bir durum değildir. Ama yine de bir uyarıcıdır. Bu harcamalar konusunda, parayı idare konusunda bazı sıkıntılar yaşatabilir eğer bununla ilgili şikayetleri varsa. Bunlar böyle. Ama tabii burada çokça çizgi olması yine bu harika bir durum. Yani burada üst üste biniyor ama buradan yeniden bir doğuş gibi çizgiler devam ediyor yine. Farklı çizgiler de beliriyor. Çokça çizgi var elinde yukarı doğru çıkan. Bunlar farklı gelir kaynakları. Yine bu 30 yaşlarından itibaren daha etkili olmaya başlayacak. Belki şu dönemlerde de girmiş olabilir. 32'den itibaren gelirlerin artması ve daha çok girişimler, daha çok risk almalar başlamıştır. Ve bu bu şekilde devam edecek. Bunun da başlaması bu belki yine bir evlilik yaşı olabilir. 33, 32 ki şu an nişanlı. Belki bu dönemlerde de evlenebilir.
32-33'lerde. Bu evlilikte sanki iyi gibi görülüyor şu çizgilere baktığımızda. Güçlenen çizgiler. Hayatına birisi girdiği zaman eğer çizgiler güçleniyorsa o dönemden itibaren çoğalıyorsa demek ki bu iyi bir girişim olarak okunabilir. Şurada diğer çizgiler var Satürn'den aşağı düşen. Bunlar belki kazalara yatkınlık olarak okunabilir. Yüksekten geliyor, incelerek düşüyor. Bu dönemlerde bazı kazalar da olmuş olabilir. Bunu atlamayalım. Yani şu çizgilerden bahsetmiştik ya. Bunlarla bağlantılı olabilir. Yine sağlık olarak belki romatizmal durumlar olabilir bununla ilgili. Yine benzer durumlar varsa ailede romatizma ile ilgili öyle şikayetler belki ilerleyen dönemlerde olabilir. Ve kazalarla ilgili de güçlü bir iç Mars çizgisi var burada. Yani ikinci bir hayat çizgisi gibi hem bu kazalardan koruyor. Zaten bilek çizginin çok güçlü olması kaza belalardan korunma anlamında da iyi. O yönde de bir şans. Tabii ki yine dikkatli olması lazım. Çünkü kendisi çok maceracı biri. Hayat çizgisi çok genişten oluyor ve bu üçgene bağlanıyor. Yani müthiş bir hayat. Yani alışılmışın dışında olaylar, çok eğlenceli, çok değişik bir yaşam tarzı anlamında da okunabilir. Kader çizgisi olmasa bile elinde, yok bile saysak çizgileri, böyle genişten alan Özgür Venüs yine uzun ömür ve yine hayat standartlarının yükselmesi, dışa dönüklük, kişisel gelişim, yani birçok alanda bu güzel bir işaret ve bu dönemde de mesela hatta şu dönemde bile şu kritik sağlıkla ilgili dönemlerden bahsettik ya, 45 dedik, ondan sonra şu da 60-62 olabilir, 50, 58 olabilir. O dönemlerde var olan bir çizgi var, ikinci bir çizgi. Yani bunların eksik durumlarını karşılayan bir durum. Yani bunları atlatacaktır. Bu güç var ve koruma da var. Bu manevi bir koruma da oluyor bazen. Bazen de başka insanların sizi fiziken koruması veyahut da maddi olarak da desteklemesi anlamında da olabilir. Yani çevresinde her zaman insanlar çokça olacak. İlerleyen yaşlara kadar görülüyor bu. Çizgi devam ediyor. Bunun sıkıntısını belki erken dönemde yaşamış olabilir. Belki o kadar da desteklenmiyor olabilir. Sonradan beliriyor bu yaklaşık 21'den itibaren, 20'den 18'den itibaren başlıyor bu çizgi. Böyle de olabilirdi mesela. Bu daha iyi olurdu ama buralardan başlıyor. Tabii ki güzel bir durum bu kendisi için. Şimdi şurada bir adacık var net bir şekilde. Normalde bazen şu adacık aslında bir çift çizgi gibi de görülüyor burada ama lokasyon olarak bu Merkür parmağının altına geldiği için ve şuradan da şöyle kesik çizgiler geldiği için yine kalple ilgili bazı durumlar olabilir. Bu dönemlerde, bahsettiğim dönemlerde onlara da dikkat etmesi gerek. Genel hattıyla bazen bu çizgiler sarmal şeklinde böyle oluyor ya, kalp çizgileri. Aslında çift bir çizgi olarak birbirine geçmiş olarak ilerliyor. Yani mutlu bir, eğlenceli bir yaşam anlamına da gelebilir. Ama sadece burada böyle belirmesi aniden Hafif bir uyarıcı gibi duruyor. Ona da dikkate alması gerek. Eğer bu dönemlerde sağlık sorunları ne olabilecek diye kafasına soru işareti olursa. Yine tabii birçok durum da olabilir. Sadece kalp değil, birçok olaya gebe. Çünkü bu kan sayımı ile ilgili karaciğer, safra, sindirim sistemi, mide birçok konuyla bağlantılı. Merkür çizgisinin hayat çizgisini kesmesi, bu noktalar her zaman bir durum olabilir. Yani garanti değil ama riskler taşır. Güneş çizgilerine baktığımızda net bir çizgimiz var. Şöyle gelen, bu çok iyi. Bu elin dışından geliyor. Bu şans çizgisidir aynı zamanda. Sihirli dokunuşlar. Her zaman birilerinin desteğini görme, yardımını alma anlamında. Yine aileden olabilir, eş olabilir, arkadaş olabilir. Veyahut da kendi kişisel özellikleri bu şansı getirir kendisine. Soğukkanlılığı, ağırbaşlı olması, problemlere karşı dayanıklı olması, stres yapmaması, bir şekilde iyi mücadele vermesi anlamında da tanınmak kendi şansını da arttırabilir. Yine güzel bir yav işaretimiz var burada. Bu yine evlilik hayatı için olumlu bir işaret. Yine şans, para ve sağlık açısından da destekleyici. Çevresinden de saygı gören birisi, yani güvenilir birisi dediğimiz gibi. Ve üst falanjlarda da görüyorsunuz. Şöyle çift durumlar var. İyi sır saklayan güvenilir bir yapıda. Ve buradaki kendisi de başkalarına güven veriyor ve saygı görüyor. Bu yav işareti bunu destekliyor. Aile bağları çizgisi güzel burada. Kendisi çocukla ilgili sorular var. Çocuk ve evlilik, aile, bu bağ burada iyi. Ve buradaki evlilik çizgimiz de çok güzel. Yine bir diğer nokta evlilik, çocukla ilgili baktığımız bizim her zaman şöyle şurada bu sağ el, sağ elde şuradaki nesil çizgileri, tam şu orta falanj var ya, serçe parmağı. Buradaki çizgilerin varoluşu bu çocuk ve nesil, sizin çocuklarınızın da bir şekilde neslinin ilerlemesi, torunlarınızın olması anlamında okunabilir. Ve diğer yandan baktığımızda şurada hormon çizgileri de var. Yani çocuk sahibi olabilir herhalde, bir sorun yok gibi görünüyor. Evlilik çizgisi şöyle geliyor. Bu sağ elde böyle, sol ele geldiğimizde sol eldeki evlilik çizgisinde şöyle bir durum var. Bu bazı fikir ayrılıkları olabilir ilişkilerde. O yönde bir uyarıcı olabilir ama sağ elde böyle değil, sadece sol elde böyle. O yönde bir sorun yaşanmaz gibi görülüyor sanki. Şöyle de burada yine nesil çizgilerimiz var. Özel hayatında da dış görünüşten daha çok kişiliğe önem veren spiritual özellikler, ortak hedefler, bazı özel koşullar olması gerekiyor evlilik için kendisinin adına. O yönde böyle okunabilir. Mesela şurada da şöyle başlayan çizgiler var ortaya doğru ama sonlanmış bir şekilde. Belki bu buraya bağlanacak ama bir siliklik var. Önemli değil çünkü burada ana kader çizgimiz var ve bunlar sonradan diğerleri beliriyor. Güneş çizgisi açısından da burada bir şekilde bağlanıyor çizgiler. Şurada yine benzer bir durum var, yukarıya doğru giden kesik bir şekilde. Yani bunlar belirsiz bazı girişimler. Bunlar tehditkar da olabilirdi eğer bir işaretle bitseydi veyahut da bir yere dönüp kesseydi şöyle, hayat çizgisini kesseydi, burada bir şeyler olsaydı veyahut da kader çizgisinde bir şeyler olsaydı bazı durumlar okunabilirdi ama bu bazen de buradaki bükülmeler Ay tepesinin değişiminden dolayı da olabiliyor. Ay tepesi çok gelişkinken bazen düşüyor, bazen gelişiyor oradaki dolgu. Onun da etkileri olabilir. Yani şöyle bir çizgi bile eğer bu yatay olsaydı aynı kalitede daha olumsuz olabilirdi. Yukarıya doğru yön vermesi yine çok kötü olarak okunmamalı. Sol ele baktığımızda aynı dönemlerde bu şeyi burada tam tersini görüyoruz. Kaplumbağa işaretinin yine burada tam tersi olarak belirmiş. Yani bu aslında büyük, büyük bir ihtimal kaplumbağa işareti. Sol eldeki hayat çizgimize bir şekilde devam ediyor. Yani bu güzel bir işaret kendisi için yine. Kader çizgimiz yine burada benzer yerlerden geliyor. Orada bahsettiğimiz çizgiler burada direkt kader çizgisine bağlanmış. Yani bazı değişimler, hayatın akışının değiştirilmesi gibi bunlar sonlanmış, başka şeyler başlamış gibi düşünülebilir. Çizgi burada devam ediyor. Bir şekilde ilerliyor. Sağ elde kader çizgilerimiz daha iyi. O yönde yine şanslı bir yer. Bu adacık yine burada da var. Ve bağlanan çizgiler de var. Bu genetikten gelen yine bir kalple ilgili bir şey olabilir. Bunu yine önemli alması lazım. Şöyle çizgiler biraz Venüs halkasının oluşumu gibi ve diğerleri de şuradakiler de şurada bahsettiğim kazalara yatkınlıkla ilgili çizgilerin belirmesi. Ona dikkat etmesi gerek. Burada yine Jüpiter çizgileri mevcut. Yani hedeflere ulaşmak açısından güzel. Ring of Solomon burada net. Sağ elde belki bu fotoğrafta da belirmemiş olabilir ama şu el yapısında, şu özelliklerde Ring of Solomon'ların olması daha iyi olur. Sanki burada bir çizgi var gibi. Belki fotoğrafta bazen çıkmıyor bu çizgiler. Ama sol elde var. Bu yönde de iyi. Bilek çizgileri ve şans üçgeni mesela sol elde yok. Bu sağ elde var. Bu tamamıyla kendi ruhuyla alakalı, kendi kişisel gelişimiyle, kendi şansıyla da alakalı olabilir. Bu yönde böyle görülebilir. Çünkü sol elde yok, sağ elde var. Kendisi çocukla ilgili durumları da merak ettim. Mesela buradaki katılan çizgi şu an bir beraberliği var. Şu an bir ilişkisi var mesela. Bu dedim ya 33'lerde 34'lerde beliren çizgi, bu bir çocuğun da hayatınıza girmesi anlamında da okunabilir. Yani o merkezde olması, bir kader çizgisi, onunla ilgili aldığınız sorumluluklar ve beklentilerinizin karşılanması bir şekilde öyle de okunabilir. Bazen kader çizgisine şöyle giren bir çizgi de, katılan çizgi de çocuk çizgisi olarak okunabiliyor. Böyle de okunabilir bir çizginin belirmesi. Tabii ticari anlamda da okumaları var. Her yönden ele alıyoruz bütün çizgileri. Sol elde mesela güneş çizgilerimiz yine çok zayıf. Sağ elde çok iyi. O yönde de iyi. Merkür çizgileri burada daha tek bir çizgi var. Burada çift çizgi durumu var. Burada da bir iyi işaret var. Yetenek, kabiliyetler gelişmesi açısından hem güneş hem Merkür çizgilerinin çoğalması, güçlenmesi o yönde iyi. Evet, yine çok farklı bir analizle karşınızdaydım. Eğer siz de böyle bir okuma istiyorsanız videomuzun açıklamalar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, teşekkürler.